Ediyoruz. Bu arada hiç çekinmeden bağışlarınızı da yazabilirsiniz. Ee, bağışlarınızın yanına aa, aa Deniz, aa çok çok başarılı olmadı mı?
Aa, <laughs> pat diye geldim Dilek. Dilek nereden çıktın sen? Evet.
Çok başarılı bir geliş değil miydi?
Ben de çok hızlı geldim birdenbire.
Deniz, bu senin başarın mıydı, benim miydi?
Hayır vallahi alttan istek geldi, pat diye bastım, olur şey değil. İkimiz de bu başarısızlıkla başardık Dilek. <laughs> Selen bize şu anda Bulgaristan'dan teknolojik enerji gönderiyor, başarılı.
Ama yani Selen hiçbir şey yapmadan bu başarıyı sağlamamıza ne diyorsun?
Vallahi evet.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk canım benim.
Denizciğim.
Ne güzel düşünmüşsün böyle şarkılı.
E, hı?
Çok güzel düşünmüşsün. Bu.
Yani e, en yapabileceğimiz şey e, hani en iyi yaptığım şey misali var.
Tabii biz sizleri sahnede e, dinlemek istiyoruz artık fazlasıyla ama en azından şu süreçte
Evet. Evet, evet. Biraz da şunu düşündüm açıkçası. E, kimse bilet alamıyor ya artık, hani konser bileti diye bir şey kalmadı.
evet.
Hani o mutluluk kalmadı. Belki öyle bir mutluluk da gelir herkesin içine diye düşünüyorum. Hani konser bileti alır gibi şarkı bileti almak.
Aynen öyle. Aynen.
E, o yüzden çok da teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkürler. Bu arada çok güzel görünüyorsun Deniz.
Rica ederim. Ay, öyle mi? Hiç ben çok ka- şey karanlık gibi geliyor bana ama iyi görünüyorsa tamamdır.
Çok iyi görünüyorsun.
Ya.
Peki senin bizden e, bir dakika ona gelmeden önce birkaç havadis vereyim sana ve herkese.
Hı.
Biz bir e, beş gündür, altı gündür Ayvalık'tayız.
Evet.
Bu arada yani bugün tüm gün nasıl bir e, heyecan ve telaş içinde kayıt yapıyoruz.
Şu an Ayvalık'ta mısınız?
Ayvalık'tayız.
Ha, ben İstanbul'a geldin yapıyorsun sanıyorum.
Tüm gün,
Ayvalık.
hayır, Ayvalık'ta yapıyoruz. Tüm gün kayıt yaptık. Sevgili arkadaşlar <laughs> ve ben aslında şöyle e, bayağı
Sevgiler hepsine. Derya'cığım çok öpüyorum.
perişan haldeyiz diyebiliriz ama bir taraftan da çok mutluyuz tabii. E, kayıt yapıp hani sonucunda memnuniyet içindeyiz de. E, neydi? Anatolian Arts'ın e, müziklerini daha önce çok yakın bir zamanda çıkan albümün bir tekrarı, e, pardon yenisi e, niteliğinde yaptığımız çok güzel şarkılar var. Sürprizler var sana da o şarkıların içinden. Ama biliyorum ki sen Türk müziğini çok seviyorsun.
Çok seviyorum.
E, ve senin isteyeceğin bir şarkı bizden olabilir belki. Ne isterdin bizden? İste bizden ne dilersen değil mi?
İstiyorum. Bir tane geçen gün telefonda aradım. Dilek senden şunu istiyorum dedin. Dedin ki geliyor geliyor. O yüzden onu istemeyeceğim. O belki bu gece söylersiniz başkası ister ama onu e, tutuyorum yani. O çok çok güzel. Yani dedim ki sana direkt bu şarkıyı senden dinlemeyi ne kadar çok isterim diye dayanamayıp aradım ve geliyormuş meğer, harika.
O, o, evet, evet, o geliyor.
O zaman şey söyle Dilek. Ben geçen bu gene bu pandemi döneminde televizyonda e, yaptığınız bir konserde e, bayılarak böyle e, şey yapmış.
İş Sanat'ın konseriydi.
Evet, İş Sanat'ın konserinde.
Ama
Hem aldandım hem aldattım. Bugün sevdim, yarın attım. Ray ray.
Seni yerim, seni yerim.
<laughs> Hadi sen söyle. <laughs>
O zaman buyurun arkadaşlar.
İtiraftı değil mi adı?
Aldandım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Dört sesten mi çaldık?
Evet. Evet.
Bak Denizciğim. Dört sesten çalmışlar.
Nerede?
Olur mu? Yerinden söylüyorum ben bu şarkıyı. Sadece yerimden değil, yerinden. Türk müziğinde genellikle